Seda hadi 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 yetişemeyeceğiz. Dikkat et.
İnansa inansa Filiz inanır da bana. Mahalleye nasıl gireceğim? Ulan film mi çekiyorlar burada? Abla ne çekiyorsunuz?
Film çekiyoruz.
Kim çekiyor?
Cemal Şan.
Cemal Şan çekiyor.
Evet.
Şu internette romantik romantik fotolar koyan adam değil mi?
Evet, evet, evet o. Siz FGR misiniz?
FGR?
Figürasyon, yardımcı oyuncu.
Ha, figürasyonum abla ben.
Polis mi olacaktınız siz? Polis.
Ha, polis olacağım abla.
Kostümlerinizi getireyim.
Ulan yırttık ha.
Yalnız sakallarınızı kesmemiz lazım. Kuaföre gidelim. Sakal polis olmaz.
Polis olayım, her şeyi keserim abla, hadi.
Böyle
Para istediklerine göre Duru gerçekten ellerinde demek ki.
Coşkun parayı alıp kayıplara karışacak yine. Buna izin veremem abi. O herif Selçuk'un katili.
Uras, bak Aylin polisin haberi olmayacak dedi, sakın.
Polise haber vermeyeceğim. Duru'yu aldıktan sonra kendim çökeceğim herifin gırtlağına. Söyle neredeler?
Ya Uras, anlasana, söz verdim. Söyleyemem. Ne yapıyorsun? Aylin'i mi arayacaksın?
Evet.
Uras yapma.
Uras, bak Yekta yanındadır, arama.
Kim arıyor, abin mi?
Hayır Uras.
Kapattı.
Zor durumda bırakıyorsun kızı. Belli ki müsait değil işte.
Yekta'nın telefonu var mı sende?
Onu mu arayacaksın?
Abi var mı yok mu? Sen söylemezsen başkasından bulurum.
Uras niye böyle yapıyorsun?
Çünkü Adanın yüzüne bakamıyorum. Kız beni her gördüğünde babamın katilini buldun mu diye soruyor. Coşkun'u yakalatmadan bu kız toparlanamayacak abi, anlasana.
Tamam Uras, tamam. Sakin ol. Yerini söyleyeceğim ama bak polisin haberi olmayacak, söz ver.
Söz. Söyle abi, nereye gidiyorlar?
Bu Uras denen adam neden her şeyin içinde? Neden senin sürekli etrafında dönüp duruyor?
Yok değil. Sadece Duru'yu bulmak istiyor.
Aa öyle ya. Kızım ellerinde büyüdü. Kızımı benden aldın, el alemin adamlarına emanet ettin.
Abim el alem değil.
Ben abinden bahsetmiyorum. Kim o adam?
Dedim ya, çocukluk arkadaşım.
Vay be. <laughs> Sadık bir çocukluk arkadaşı. Adam işini gücünü bırakmış, gece gündüz senin derdinle uğraşıp duruyor.
Yekta, gerçekten şu an buna hiç enerjim yok. Tek isteğim kızıma kavuşmak. Onu alıp eve dönmek.
Kaçmaktan vazgeçtin yani. Hı? Ya da benim öyle düşünmemi istiyorsun. Ama artık sana güvenmiyorum.